Merhaba, daha önceki videolarda size Hunter pilli kontrol ünitelerinin kullanımı ile ilgili bilgi vermiştim. Bugün de size Rain marka e, musluk tipi kontrol ünitesi hakkında bilgi vereceğim. Bu zamanlayıcının avantajı, dezavantajı nedir? Onun hakkında bilgi vereyim ilk önce. E, farklı markaların da e, böyle musluk tipi e, kontrol üniteleri var. Hatta şu anda Bluetooth'lu e, telefon aplikasyonuna bağlanan şekilde ayarlanan e, sistemleri de mevcut. E, musluk tipi kontrol üniteleri biraz daha e, basit sistemler. Bunu e, nasıl kullanabiliriz? Mesela balkonda e, ufak birkaç saksınız vardır. Bu sistemle e, sizin olmadığınız zaman da onlara bir sulama yapabilirsiniz. Veya e, uzun periyotta su isteyen zoysia gibi e, çimleriniz vardır. E, çim kısmını elle sulayayım ama damlama e, otomatikte e, günlük sulamaya devam etsin. Damlama sistemim, bitkilerim e, normal periyotta sulansın derseniz bu ürünü kullanabilirsiniz. E, veya musluktan e, alıp e, bir spring sistemi oluşturacaksanız e, yine bu e, saat, e, bu sulama zamanlayıcısı kullanılabilecek şekilde tabi hesaplarını, e, giriş ve çıkış ayarlarını ona göre yapmanız gerekiyor. E, bu yarım bar e, veya yedi bar arasında çalışabilen bir ürün. E, yani çok aşırı basınca dayanıklı değil. Siz bu sistemi oluşturmadan önce e, bu ürünle ilgili ve e, sisteminizle ilgili e, detaylı araştırma yapmanız gerekiyor. E, ürünün hakkında bilgi vereyim. Ürünün, ürünün giriş kısmı e, üst kısmında şu şekilde e, üç bölü dört inç ve e, bir inç seçenekleri var. E, bunların aralarında contalar var. Herhangi bir e, sızdırmazlık için ekstradan bir teflon bant vesaire e, takmanıza gerek yok. E, bunun iç kısmında e, bir minik e, filtre görüyorsunuz. E, bu filtreyi de e, eğer ki tıkanırsa e, buradaki e, sistemi çıkararak aradaki conta ile beraber çıkarıp e, temizleyip tekrar yerine takıyorsunuz. E, çıkış kısmı bu ürün e, ikili bir ürün. Bu ürünün teklisi de var aynı şekilde. Tek çıkışlı olanı var. İki e, çıkışında üç bölü dört olacak şekilde ayarlanmış. E, sistemin e, avantajı, bu, bu saatin avantajı e, bu kontrol kısmının çıkabiliyor olması. E, bunu e, herhangi bir e, kış şartlarından e, zarar görmesin diye çıkarıp e, muhafazalı bir alanda koruyabilirsiniz. E, veya bir ayar yaparken e, musluğa doğru eğilip veya orada hani sistemi ayarlamaya çalışacağınıza e, bu ürünü çıkarıp e, elinizde ayar yapıp tekrar e, taktığınızda e, aktif halde çalışır vaziyete geliyor. İlk önce pillerini takalım. Pil kısmı arka kısımda pil yuvası var. Görüyorsunuz. E, buraya e, kalem pil takıyoruz. iki adet kalem pille çalışıyor ürün.
Bunu taktıktan sonra ekranda bir ışık beliriyor, gördünüz. Ee, ekranda ışık sürekli yanar vaziyette değil. Ekranı ve sistemi pilini korumak için bekleme ekranında o ışık gidiyor. Bu kapağı açtığımızda, üst kapağını açtığımızda ışık yanıyor. Şurada bir mıknatıslı kısım var. Kapalı vaziyetteyken de ışığı sönüyor. Yani bu kapağını çıkarmıyoruz. Diğer türlü pilimiz çok çabuk biter. İlk önce ekrandaki jelatini çıkarayım. Ekrandaki jelatini çıkardığımda e, gördüğümüz ekran saat ayarı, başlama zamanı, başlama süresi, periyot gibi e, sol kısımda Türkçe menüyü görüyorsunuz. E, burada yanıp sönerken e, artı eksi tuşlarıyla biz e, ilk önce saatimizi ayarlıyoruz. Mevcut saatimizi ayarlıyoruz, güncel. E, daha sonra tekrar OK'ye bastığımda menü değişikliklerini OK ile yapıyorum. Artı eksi tuşlarıyla da güncel zamanımızı ayarlıyoruz. OK'ye tekrar bastığımda birinci zonun, yani e, bu üründeki birinci çıkışın e, başlayacağı zamanı ayarlıyoruz. Başlayacağı zamanı mesela sekiz olarak ayarladık. Aynı şekilde dakikasını da artı eksi tuşuyla ayarlayabiliriz. Tekrar OK tuşuna bastığımda sulama süresi, yani bu hat başladığında sekizde kaç dakika sulasın diye bu ayarı yapıyoruz. E, dakika cinsinden ayarlama yapılıyor burada. iki yüz kırk dakikaya kadar bir hatta sulama verebilirsiniz. Mesela biz beş dakika sulama verdik birinci zona. Tekrar bastığımda periyot ayarına geçiyor. Bu ürün farklı farklı saatlerde farklı farklı sulamalar yapamıyor. Yani şöyle ki mesela sekizde başladı, onda bir daha başlasın, on ikide bir daha başlasın diye ayrı ayrı ayar yapamıyorsunuz. Bir ilk başlayacağı zaman ayarlıyorsunuz. Ondan sonra da sulayacağı periyodu ayarlıyorsunuz. Yani şu anda altı e, H R S yazıyor. Dikkat ederseniz burada altı H R S yazıyor. Yani altı saat arayla sulama demek bu. E, saat sekizde başlayacak. altı saat sonra bir daha sulayacak. altı saat sonra bir daha sulayacak. altı saat sonra bir daha. Yani günde dört kere sulama vermiş olduk. Bunu artıya basarsam e, on iki H R S yazdı mesela. on iki saat arayla çalışır. E, bir gün yaparsanız bir gün, iki gün böyle artarak devam ediyor. Birinci hattın başlayacağı zamanı, süresini ve periyodunu ayarladık. Mesela beş gün ayarladık. OK'ye bastığımda ikinci zona geçiyor. Ee, ikinci zonun da başlayacağı saati birinci zona bakarak ayarlıyoruz. Mesela birincisi sekizde başlıyorsa bu da e, dokuzda başlasın. OK tuşuyla dakikasını da e, ayarlamak istiyorsak ayarlıyoruz. OK tuşuna bastım. Sulama süresi, bu hat bir dakika sulaması yeter diyorum. E, periyotta da e, bunu beş gün ayarlamıştık. Bu da altı saat olarak kalsın. altı saat arayla sulama yapsın. OK tuşuna bastığımda ekranda herhangi bir ibare yanıp sönmüyor, görüyorsunuz. E, bu ibare yanıp sönmeyen vaziyete gelirse, sönmez vaziyete gelirse bu saat otomatik vaziyette ayarladığımız periyotta sulama yapar. E, sonraki sulamada kontrol için sadece burada alt kısımda. E, yani bu sulamanın e, bir sonraki sulamanın ne zaman yapılacağını soruyor bize. E, söylüyor bize. E, yani bizim ayarladığımıza göre saat sekizde sulama açmışız. E, bu e, periyotta bir gün sonra bize e, bu hattın tekrar sulama yapacağını e, bilgisini veriyor. İkinci hattın da e, altı saat ayarlı yaptığımız için e, iki saat sonra sulama yapacağını gösteriyor bize. Manuel olarak sulamayı anlatayım. Manuel olarak sulama için e, manuel tuşuna bir kere basıyorum. Bir kere bastığımda sulama süresi kısmında birinci zonun kaç dakika açmasını istediğimiz e, burada bize soruluyor şu anda. E, artı eksi tuşlarıyla birinci zonun kaç dakika sulama açmasını istediğimizi işaretliyoruz. Tekrar OK'ye bastığımda ikinci zonun kaç dakika sulama açmasını istiyorsak onu ayarlıyoruz. Ve OK tuşuna bastığımda sulama açacak. Ancak elimde olduğu için sulama açmaz e, bu sistem. Yerine takmamız gerekiyor ki sulama açabilsin. Bunu sistemi oturtuyoruz yerine ve tekrar OK tuşuna bastığımda e, birinci hat sulama açıyor. Bir tık sesini duyduk ve şuradan damlacık işaretini görüyoruz. Damlacık işaretiyle bu birinci hattın sulama yaptığını gösteriyor bize. Kapatmak için off tuşuna basıyorum ve kapattı. E, bu ana ekran tekrar e, geldi. E, bir de hatları e, parça parça kapatmaya veya tamamını kapatma ile ilgili bilgi vereyim. E, bu e, auto ve e, off tuşuna basılı tuttuğumda görüyorsunuz birinci zonun başlama zamanında on işareti yanıp sönüyor. Bu yanıp sönerken artı eksi tuşuyla bunu e, off konumuna getirirsem e, OK'ye basıyorum. İkinci zonu da e, açık veya kapalı konumdan kapalı konuma getirirsem ikisini de kapatmış oluruz. Tekrar OK'ye bastığımda e, bakın e, ana ekranda birinci hattın e, başlama zamanının offlandığını ve diğerlerinin e, herhangi bir işaret olmadığını, ikinci hatta da olduğunu görüyoruz. Tekrar açmak için de gene off tuşuna basılı tutuyorum. Birinci zon yanıp sönerken bunu on tuşuna getirdim. Bu sefer de ikinci hattı kapatayım. İkinci hattı off konumuna getirdim. OK tuşuna bastığımda e, birinci zonu açmış oldum. İkinci zonumuz kapalı halde. E, çok karmaşık bir saat değil. Bu şekilde ayarları yapılıyor.